Sky Medya'nın sunduğu Doktor Cesur'la Sağlık Saati başlıyor.
Kulak, burun, boğaz ve vokoloji uzmanı İlter Denizoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Merhaba.
Hocam vokoloji nedir? İlk defa duyduk biz bunu ya da yeni yeni böyle kulağımıza gelmeye başladı.
Evet.
Bu konuyla ilgili bize ayrıntılı bir bilgi verebilir miyiz?
Tabii. E, vokoloji insan ses bilimi. Aslında bir şemsiye terim. E, ne yazık ki bir resmi e, dal e, söz konusu değil henüz. E, dünyada muhtelif yerlerde bu oluşmaya başladı. Neden bir şemsiye terim? Vokolojinin içinde işin temel bilim, yani fizik kısmı var. Çünkü insan sesi son derece karmaşık bir şey. Nasıl oluştuğunu, iki ses telinden nasıl bu tip seslerin çıktığını, ses yolunda neler olduğunu anlamak. Bunun yanında bunu kullanan, hatta bunu sizler gibi sahnede kullanan insanlar, spikerler, tiyatro sanatçıları, şarkıcılar, bunun dışında mesleğinde sesini kullanan insanlar, öğretmenler, çağrı merkezi çalışanları ve pek çok meslek grubu pedagojik vokolojiyi içeren grup. Biz onlarla da kişi sesini nasıl ömür boyu mesleğinde problem yaşamadan kullanabilir? Futbolcu nasıl sakatlanmadan otuz beş kırk yaşına kadar futbol oynayabilir gibi değerlendiriyoruz. Tabii ki son üçüncü bölümü vokoloji teriminin klinik vokoloji. Klinik vokoloji daha çok işin tıbbi kısmıyla uğraşıyor. Yani ses kısıklıklarının tedavisi için hem tanısı hem tedavisi için yeni yöntemler bulma, var olan yöntemleri geliştirme ve bu konularda çalışıyor. Klinik vokoloji ile ilgili bu yıl ortaya çıkan bir evet kitabımız da söz konusu.
Evet. Kitabınız, evet hocam görüyoruz.
yirmi yılın üzerinde olan bir emek çok şükür bu yıl ortaya çıktı.
Ortaya çıktı.
Evet.
Hocam masada bir sürü ekipmanlar var.
Evet.
E, donanımlı gelmişik, dolu dolu gelmişik.
Evet.
Bunlar ne işe yarıyorlar acaba? Bunlar bize bu konuda da aydınlatır mısınız?
Evet.
Şimdi iki binli yılların başından itibaren ben hani ses terapisiyle uğraşmaya başladım. Kulak burun boğaz ihtisasından sonraki arayışlar sonrasında. Esasen ben de e, müziğin içinde oldum hep çocukluktan beri. Dolayısıyla e, tıbbi kısımla e, tıp ve müzik bir arada e, vokolojide buluşuyor. E, fizikle de çok e, ilgim var. Biyofizik doktorası seviyesinde bununla ilgileniyorum. E, o dönemde bir e, hortuma ses üfleme tekniği, Laxvox e, diye e, Avusturya'da bir toplantıda Marketta Sihvo isimli bir e, Finlandiyalı e, konuşma patoloğuyla karşılaştım. Sonra tabii ihtiyaçlar icatları doğurur, icatların anasıdır. Daha sonra e, bu nasıl gelişebilir e, ve e, bu ihtiyaç doğrultusunda neler yapabilirim diye binlerce hastam oldu bu konuda. Ve ilk önce e, doctorvox e, terapi cihazı ortaya çıktı. E, cam bir cihaz ve e, buna üflediğinizde şeklinde hem ses tellerine masaj yapıyor hem ses telinin doğru ve uygun bir şekilde çalışmasını sağlıyor. E, ardından e, biraz geri basıncı artırmanın e, bazı hastalıklarda özellikle e, ses tellerinde güçlenmeyi sağladığını gördüm ve bir vana e, tasarlayıp e, ortaya çıkardık. Ve ardından e, bir e, oral maske. Çünkü ağız maskesi e, literatürde yok. Dünyada böyle bir e, şey yok. Yaptığınızda bunun içine söz söyleyemiyorsunuz. Ama ağız maskesiyle e, bununla ilgili bir patentimiz de ortaya çıktı. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu bunun içine rahatlıkla e, sistemin fiziksel avantajlarını kullanarak şarkı söyleyebiliyorsunuz. Pek çok şarkıcı da bununla ilgili uygulamalar yaptık ve hakikaten çok e, ilgi gördü. Hatta e, pek çok şarkıcı öncesi ve sonrası yaptığımızda bu bir sihir e, gibi yorumlarda bulundu. Tabii ki hiçbir şekilde e, tıpta sihir veya e, mucizevi şeylere biz e, bel bağlamıyoruz.
Bilimsel kanıtlara.
Hepsinin tabii ki bilim, bilimsel e, temeller üzerinde kurulu olma, olmalı. E, son dönemde e, biraz da pulmoner rehabilitasyon yönü e, ortaya çıktı. E, şöyle söyleyeyim, e, bunun e, tersinden çektiğinizde dışarıdaki kuru havayı nemlendirip size yönlendiriyor. Vana ile beraber kullandığınızda bunu giderek daha dirençli, daha zor yapabiliyorsunuz. Tam tersini de şeklinde yapabiliyorsunuz. Yani hem nefes verme hem nefes alma ile ilgili zorluklarda e, kullanılabileceğini düşünüyoruz. Ve son yaptığımız çalışmada özellikle bu Covid dönemi sonrasında, hastalık sonrasında rehabilitasyon gereken hastalarda bir yandan oksijen e, kaynağına bağlayıp diğer yandan hem e, yüksek bir basınçla e, bunu e, akciğerlerinize çekebiliyorsunuz. Hem bu basıncı e, hekim tarafından uygun görülen seviyede e, tutabiliyorsunuz ve hem de yüksek e, oksijen e, alabiliyorsunuz. Şimdi bu konuyla ilgili şu anda klinik çalışmamız e, başladı, yapılıyor. Hızlı bir şekilde bunun da e, iyi bir sonuçla sonuçlanacağını ümit edebiliyoruz.
Hocam bu bireysel kullanım için kişi kendi evde mi kullanıyor yoksa bir hekimin kontrolünde mi?
Tabii. Şimdi ilk başta biz bunu hastamıza gösteriyoruz. Nasıl bireysel kullanımını gösteriyoruz.
Kullanımını.
Ses terapisinde de aynı şekilde. Ee, ses terapisine gelen hastada neler yapacaksınız? Hangi egzersizleri yapacaksınız? Ve bunu hastamıza öğretiyoruz. Hı hı. Sonra ödev veriyoruz hastaya, evde kullanıyor. Tekrar kliniğe geldiğinde tekrar görüyoruz doğru şeyler yapılıyor mu? Yapıldıysa bir adım ilerledi mi? Sesinde olumlu gelişmeler var mı?
Aradaki farkları izliyorsunuz.
Aynen ve ardından yeni egzersiz veriyoruz. Yeniden e, ikinci bir güçleştirilmiş egzersiz. Basitten karmaşığa, kolaydan zora egzersizleri arttırıyoruz. Genel fizik tedavi prensipleri doğrultusunda.
Sevgili İlter Hocam, programımıza katıldığınız, verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.